Çok teşekkür ediyoruz bizler de bizleri ağırlamış olduğunuz için ve vakit kaybetmeden sizleri tanıyarak başlamak istiyoruz.
Adım Şükran Uygur. Ee, Ben okul olarak e, işletme mezunuyum. İşletmenin ardından işletme kurmaya karar verdik.
Hı hı.
Ee, Ama otelimiz e, baba mesleği de diyebiliriz. Yaklaşık yedi yıldır hizmet veriyoruz Ulus bölgesinde. Ee, Yani memnunuz.
Aslında uzun yıllardır sektörün içindesiniz. E, çekirdekten yetiştiniz diyebiliriz değil mi? Baba mesleği ise eğer ki. Bu anlamda işletmemizi biraz daha detaylı tanımak istiyoruz. Kaç odamız bulunmakta acaba?
Toplamda kırk beş odamız mevcut. Ee, Her odada iki ya da üç yatak oluyor. Yatak kapasitesi olarak da doksan yatağımız var. Kahvaltımız açık büfe olarak e, sunuyoruz. Bazı dönemler yemek de olabiliyor ama genelde yarım pansiyon olarak hizmet veriyoruz. Kahvaltı ve konaklama olarak.
Herkesi davet ediyoruz bizler de. Çok teşekkürler tekrardan efendim. Başarılarınız daim olsun.